Bir tane taş buldum. Bu Ermenilerden kalma. Ama bayağı büyük yani. Ee, şöyle güzel işlenmiş. Devamı anladığım kadarıyla. Bakalım kırılmış mı? Kırılmış da olabilir. Şimdi aşağı taraftan göstereceğim size. Buraya yuvarlanmış yukarıdan aşağı. Bir kemerin üst, üst şeyi de olabilir. Böyle güzel de kesilmiş. Şöyle baktığımız zaman da buraya gelip burada yerini almış. Buradaki kayaların çoğu işlenmiş kayalar normalde. Bakın size bir taş daha göstereceğim. O kadar düzgün bir şekilde kesilmiş ki. Neredeydi? Şurada. Bakın. Güzelce işlenmiş. Pürüzsüz de güzel elde edilmiş. Bak arka tarafı moloz gibi. Fakat ön taraf gayet güzel bir şekilde işlenmiş. Bir duvarın veyahut da bir pencerenin kenarıymış zamanında.